Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çilek reçel tarifim var. Tam ölçülü, tam kıvamında bu güzel tarifimize geçersek. Ben çilek reçeli yapmak istediğimde iri iri olan çileklerden değil de en ufak çileklerden almayı tercih ediyorum. Bunun için de köy, bahçe çileklerin çıkmasını bekliyorum. Evet, benim burada iki kilo çileğim var. Çileklerimi birkaç kez bol suda yıkadıktan sonra kabıma tekrar suyu dolduruyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı karbonat ve sirke ekliyorum. Çileklerimi bu suyun içerisinde biraz bekletiyorum. Son bir kez daha yıkadıktan sonra çileklerimi süzdürüyorum. Evet, sizlere çileklerimin ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. İri çileklerden alırsanız küçültmek için birkaç parçaya bölmek zorunda kalırsınız. O nedenle küçük çileklerden almanızı tavsiye ederim. Çileklerimin sap kısmını kestim ve tencereme alıyorum. Üzerine şekerini ekliyorum. Çilek reçeli yaparken ölçüsü bir kilo çileğe bir kilo şekerdir. Benim burada iki kilo çileğim var. iki kilo çileğe altı su bardağı şeker kullanacağım. Ben şeker ölçüsünü biraz daha az tuttum. Dilerseniz tam ölçüde yapabilirsiniz. Evet, çileğin şekerini ekledim. Kapağını kapatıyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Çileğimiz bir gece buzdolabında bekledi. Şeker erimiş ve sulanmış. Çilek reçeli yaparken asla su eklemiyoruz. Tenceremi ocağıma alıyorum. Ocağım orta ateşte çilekleri kendi suyunda kaynatıyorum. Evet, çilek reçelim kaynamaya başladı. Ocağımı kısıyorum. Kısık ateşte on dakika kaynatıyorum. Bu arada hemen belirtmek istiyorum. Üzerinde oluşan köpükleri sürekli ara ara alıyorum. Evet, çilek reçelimi kısık ateşte toplam on dakika kaynattıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra iki üç dakika daha kaynatıyorum. Çilek reçelimi on üç dakika kaynattım. İçerisinden çilekleri kevgir yardımıyla alıyorum. Reçelin içerisinden çilekleri aldıktan sonra suyunu kaynatmaya devam ediyorum. Nedeni çileklerimin yumuşak olmasını fakat şurubunun kıvamda olmasını istiyorum. O nedenle çilek reçelini yaparken çilekleri on iki on üç dakika kaynattıktan sonra içerisinden alıyorum ve şurubunu kaynatmaya devam ediyorum. Çilek reçelinin suyunu yirmi dakika kaynattım. Üzerine çileklerimi ekliyorum. Reçelin kıvamını kontrol edelim. Reçelin kıvamını anlamak için kaşıktan damla damla akıyorsa kıvamı olmuş demektir.
Reçelimiz şekerlenmemesi için limon suyunu ekliyorum. beş dakika daha kaynatıyorum ve ocağımı kapatıyorum. Reçelin ilk sıcağı geçtikten sonra kavanozlara dolduruyorum. Kavanozlarımın kenarlarını temizledikten sonra kapağını sıkıca kapatıyorum. Evet, sizlere reçelimin kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı oldukça güzel oldu. Fakat ben daha koyu kıvamda istiyorum derseniz bir beş dakika daha kaynatabilirsiniz. Reçellerinizi kahvaltıda hemen yemek için yapmak isterseniz otuz beş kırk dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Fakat kışa hazırlık için yapacaksanız kırk beş elli dakika reçellerinizi kısık ateşte kaynatmanızı tavsiye ederim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.